seksen dokuz yaşında hayata gözlerini yuman Gebze iş dünyasının önemli ismi İbrahim Başaran son yolculuğuna uğurlandı. Başaran, öğle namazına müteakip Çoban Mustafa Paşa Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından toprağa verildi.
Bütün haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Allah bu şahitliğinizi ve helalliğinizi de kabul etsin. Kendisi
Başaran'ın cenazesine eski Başbakan Yardımcısı Fikri Işık, Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Hasan Soba, AK Parti Kocaeli Milletvekili Cemil Yaman, C H P Kocaeli Milletvekili Nail Çiler başta olmak üzere iş ve siyaset dünyasından çok sayıda isim katılarak Başaran'a karşı son görevini yerine getirdi. Gebze'nin köklü iş insanlarından olan İbrahim Başaran, bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Gebze Ticaret Odası'nın kurucu başkanı olmuş ve yirmi bir yıl boyunca Gebze Ticaret Odası'nın başkanlığını yapmıştı.
Bugün önemli bir kaybımız var. Gebze'mize, şehrimize çok hizmet etmiş. Hem hizmet insanı hem de gönül insanı olan İbrahim Başaran'ı kaybettik. Allah gani gani rahmet eylesin. Yaptığı hizmetlerle, verdiği emeklerle ve gönüllerde e, kurduğu tahtlarla aramızda yaşayacak inşallah. Allah gani gani rahmet eylesin.
Teşekkür ederim. İbrahim abi bizim başkanımızdı, aynı zamanda abimizdi. İbrahim abi bu kentin önünü açmıştır, bizlerin önünü açmıştır. İbrahim abi hem bu kente bir oda kazandırmış hem de istihdama katkı sağlamış, O S B'leri kurmuştur.
İbrahim abi bugün ebediyete uğurladık. İbrahim Başaran herhangi birisi değildi. İbrahim Başaran Kocaeli'nin, Gebze'nin canlı şahidiydi. Kocaeli'de ticaret ve sanayinin de canlı şahidiydi. Gebze Ticaret Odası'nın kurucusu olarak yirmi bir yıla yakın Gebze Ticaret Odası'nı yöneten, Kocaeli Sanayi Odası'nın kurucuları arasında olan önemli bir isim.